Ekonomik durum nasıl düzelir?
Ekonomik durum nasıl düzelir? El birliğiyle. Her şey, herkes birbirine destek olursa düzelir Allah'ın izniyle. Reis giderse başta.
Sen iki işte çalışmak zorundasın. Sana oluyorlar mı?
Ya o iki iş şöyle söyleyeyim sana. Çalışmak istersen nasıl diyeyim sana?
Hadi herkesi geçtim de mesela biz genciz, bu adam çalışır eder, çocuğu da yoksa sen çocuğu.
Biz çalışabiliyoruz.
Senin iki tane çocuğun var mesela.
Mesela ben sana şöyle söyleyeyim. Benim bir de manav dükkanım var.
Oo, saydıkça çıkıyor bir şeyler.
Şimdi manav dükkanım var, bana ait.
Sana mı ait?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Senin tuzu kuru mu? Aa.
Benim tuzum kuru olabilir ama adam mesela emekli bir insanı çalıştırıyor. 10 bin liraya emekli maaşı alıyor. 10 bin 100 lira öyle bir şey galiba alıyor. 10 bin lira ev kirası veriyor 1+1'e. Şimdi adam çalışmadığını düşün, gücü yetmiyor, çalışamadığını düşün, neyle geçinecek?
Hayatta geçinemiyor.
Geçinemez değil mi? Şimdi benim gücümle bu adam amcamızın yaşı
Bak az önceki teyze konuşuyordu işte. Ben emekliyim diyor, eşim emekli, iki kişi yaşıyoruz. 20 bin lirayla geçinebiliyoruz demeye getirdi.
20 milyonla geçinemez.
Ama ev onlara aitmiş.
Daire önceden emekli olurken mesela diyelim ki sana şöyle söyleyeyim, tazminatını alabiliyordu ya da tamam kira ödemiyor
Kira ödemiyorlar.
Ya ödemiyorsun, kira öder gibi ayda ödüyoruz.
da
Aidat mı ödüyorsun?
O ödemiyor, bu dayı ödüyor. Sen ne diyorsun? 2,5 milyon ayda ödüyorum ya.
Sen ödüyor mu?
Gel adresi vereyim sana, 2,5 milyon lira. Nerede mi? Gelsin diye geçinsene bakalım hadi.
Sen emekli misin abi?
Emekliyim.
Şimdi bir tane teyze rahat gençler rahat beğenmiyor falan diyor.
11 bin lira. 10 yalan söylüyorlar. Onlar sahtekar söylüyor. 11 bin lira geçirir misin sen? Geçinir misin?
Kimse geçinemez.
He?
bir dürüm et dürüm 300 liradan aşağı yok. Karnı doyur.
Ne 300 ya? Ne 300 ya?
En örnek gösteriyorum.
Dün Üsküdar'a gittim bana bir çorba, şey çorbası, balık çorbasımız 180 lira. Allah'tan kork ya. Dün televizyonda gösteriyordu. Bonfile tavuk kasapta 180 lira, lokantada 1800 lira. Bu ne ya? Denetim yok, bir şey yok. Kendileri al. O milletvekilleri var ya, haram olsun aldıkları paralarının. Emekli milletvekili alıyor kaç para? 96 bin lira. Günde 3,5 bin lira. Ben alıyorum. Ben 9365 gün prim ödemişim hemşerim. Bu memleket bitmiş.
Sen bu vatan için yıllarca çalışmışsın, sana 10 bin lirayı reva görüyorlar.
Ben bunu reva görüyor. Bana bir de emekliye diyor ki emekliler yeri. Ne emekliler yeri? Emekliler bitmiş, gebermiş zaten.
Hatırlıyor musun? Şey dedi.
Gebermiş hemşerim. Nasıl olacak böyle? Kurtuluş yok, bitmiş.
Dayı hatırlıyor musun? Şey dedi, dipsiz kuyuya atılmış paralar olarak görüyorum.
Ya kardeşim sen köşe dönenlere bak onlara.
Biliyorsun değil mi onu?
Onlara köşelere bak sen ya. Köprü yapmış ya. Ben ne yapacağım köprüyü ya? Ben önce cebim lazım. Bak cebime bak, cebime. Al işte ben buna bakarım hemşerim. Ben ekmeğime bakarım.
Şöyle söyleyeyim. Bu memlekete köprü de lazım, alt geçit de lazım, metro da lazım ama emeklimizi de ezdirmememiz lazım.
Lazım.
Eskiden emekli askeri ücretin üstünü alıyordu. Şimdi emekli askeri ücretin altını alıyor.
Hemşerim. 99 senesinde 200 lira çıktığında 5 tane çeyrek alıyordum. Alsana bir tane çeyrek, 5 tane çeyrek 25 bin lira burayı.
Ne olacak böyle baba, nasıl geçinecekler?
Ya battık ya.
Eskiden bir polis maaşını aldığı zaman hem geçiniyordu hem 12 tane 13 tane çeyrek alabiliyordu. Şimdi alabiliyor mu? Alamaz.
Demirel zamanında adam emekli oldu muydu? Bir araba alıyordu, bir ev alıyordu. Şimdi arabanın tekerini alsana bir göreyim. Hadi al bakalım arabanın tekeri. Bir arabanın tekeri 30 bin lira.
Dayı bir kredi çekmen için zaten bir dairen olması lazım. Kredi yoksa daire sana vermezler ki.
Falan vermiyorlar.
Demirel zamanında cenaze hastanede rehin kalıyordu. Ona düşme.
Tabii, hani o da
O da orada kalıyordu ha. Demirel zamanında cenazenin hastanede rehin kalıyordu. Senet verip alıyordun.
ya anlamadın abi. Kaldı da şimdi kalmıyor muyuz?
Anladık baba.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Şimdi kalmıyorsun.
Abi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Demirel zamanında örnek gösteriyorsun. Demirel zamanında diyelim sıraya giriyordun hastaneye. Hastada muayene olabiliyordun. Şimdi hastaneye gidiyorsun, muayene de olamıyorsun. Bir sana ne kaç ay sonra veriyor biliyor Biliyor musun? MR'ı 6 ay, 7 ay MR'a veriyor.
Sana cehap hakkı doğdu abi.
Oluyorsun, bal gibi oluyorsun.
Ya neresi oluyor ya?
Şu an hastaneler özel gibi aynı ya.
Sen oluyor musun abi?
Nerede mi? Ben hastanede oluyorsun tabii.
Nerede alıyorsun?
Sen
Bir ameliyata kaç ay süre veriyor?
bak şu elim bak, şu elim.
Ya ben burnumdan ameliyat olacağım.
Bak bir dakika, şu elim bak ispiral götürdü bak, elim tam kapanmıyor.
Kaç ay süre?
Sosyal Sigorta Hastanesi'nde eğitim araştırmada 5 kuruş para vermedim şuna ameliyata. 5 kuruş para verme.
Sen kaç sene çalıştın bu ülke için?
He?
Kaç sene çalıştın bu ülke için?
Saptırma.
He?
Sen de hastane diyorsun, saptırma koçum. Benim yaşım 67, saptırma.
Sen sigortanı verdiysen, şeyini verdiysen devlet sana bakmak zorunda.
He, ben sigorta... Bak anladım da sen de sigortanı ver.
Politika yapma bana.
Sen de sigorta...
Ülke.
Sen politika yapıyorsun. Sen de sigortanı yap, sana da bedava.
Bana, ben veriyorum zaten.
He? He, veriyorsun, daha sen emekli olmadın daha.
Ben vermesem sen alamazsın ki zaten.
Zaten sen parayı ödüyorsun, benim emekli maaşıma geliyor. Zamanda sen de emekli olsan senin torundan da sana öder, sen de paranı alırsın. Anladın mı? Şimdi zamanda tekerini alamıyorsun diyor. Bak bu kadar arabalar var, 3 milyar, 5 milyar, 2 milyar. Kim alıyor bunları?
Kimin var?
Hangi lokanta? Yavrum herkes aynı kefeye konmaz. Herkes zengin olsa fakirler iş yapmaz. Anladın mı? He, bugün he, fakirler zaten evvelden böyle öyle.
Bir daha söyle. Fakirler gebersin.
Fakirler evvelden böyle öyle. Fakirler evvelden böyle öyle.
Ya bir şey
Evvelden lale devriydi. Lale devri bitti artık ha.
Biz lale devrine dönmeye razıyız, sıkıntı yok.
Yavrum biz daha yaşın genç çocuğum. Daha dur bak bizden neler gördük, daha neler göreceğiz ha.
Yaşımız genç ama ruhumuz yaşlandı dayı. Sen biliyor musun?
Çabuk köşeye döner mi? Çabuk köşeye döner mi? Ha?
AK Parti 15 milyon tabut yaptırmış emekliler için.
Tamam. Tamam güzel.
15 15 milyon tabut yaptırmış emekliler için.
Ne yapmış? Tamam güzel. Yarın gidelim, yarın gömsün işte, daha bir şey tabutumuz olur, daha ne istiyorsun? Zamanda sen de öde, sen de al.
Abi biz ülkemizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz.
Ben de severim yavrum, ben de severim.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Buyur.
Ben bir şehit ailesiyim. Şöyle söyleyeyim sana. Bu vatan hepimizin ama bir bayrak.
Bayrak bak, vatan, bayrak, sancak hepimizin, millet hepimizin.
Şöyle söyleyeyim sana. Şimdi mantıkla düşündüğün zaman ben seni düşünüyorum zaten.
He.
Ben seni düşünmediğim zaman yarın öbür gün senin başına gelen benim başıma gelir.
Ben de seni düşünüyorum. İşte anladım da ben de seni düşünüyorum.
Bunu sana demek istedim. Buğday ekemiyorsun bak, denetleme yok. Buğdayı destekleme. Bir şey söylüyorum amcam benim.
Yavrum bak, da buyur.
Tarım bitti, her şey bitti.
Bitti, bitti.
Bitti.
Vatan giderse ne bitecek?
Atma yok.
Vatan gidecek, vatan gidecek ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha. Ha.
Bir dakika.
Ha.
Dur, dur.
Ha.
Üretim olmadığı yerde ne olur?
Üretim var mı? Üretim var mı? Çiftçi mi olmuş? Bir dakika, bir dakika. Bağırarak vurma.
Bir dakika,
Çiftçi ne olmuş?
Üretemiyorsun abi.
Çiftçi ne olmuş?
aç mı kaldın?
Üretim yok, üretim.
Aç mı kaldın? Aç mı kaldın?
Üretmediği zaman
Bak hamdolsun alabiliyorum, ben de emekliyim.
Maşallah.
He, he, he.
abi kaç paraya alıyorsun? Kaç alıyorsun? Bir dakika.
Yavrum.
Baba, bir dakika dur dur.
Ama Amerika'da bile aç var. Amerika'da bile aç var yavrum.
Kaç aldın? Kaça? Kaç aldın bunu?
He, he. 25 lira kilosu.
Kilosu 25 lira.
He.
Pazarda 25 lira.
25.
Manavda kaç para?
Bana da 50 lira alma, pazardan al. Allah Allah Allah. Pazardan al. Allah, hem de seçmece. Hem.
Ama işte
He. Hem de seçmece. Yavrum bana siyasetten anlayanlar gelsin he.
Dayı bir şey söylüyorum sana.
pazara herkes gelemiyor.
Bir şey söylüyorum. Almanya'da et 8 euro.
Evet.
Türkiye'de kaç para?
Ne gel Almanya?
Bırak bir şey
Almanya boş ver.
Abi al.
Ya Bulgaristan'da et 8 lira, 8.
Yavrum iyi taraflarını konuşsana.
Ya
Almanya'da para kazanıyorsun ama Almanya'da senin o paranı alıyor. Almanya'da kadar.
Baba, pastırmanın kilosu kaç para?
He. He. Yavrum lale devri geçti.
Pastırma, pastırma.
He. Pastırmanın kilosu 1000 lira.
Pastırmanın kilosu 1000 lira.
1000 lira. 1000 lira.
Kim alabiliyor?
Abi alamıyorsa adamlar üretim yapıyor. Kim yiyor?
Önceden alıyordu herkes.
Lale devri geçti. He.
Önceden herkes alıyordu.
Yavrum iki öyle devlet, millet, tamam mı?
Kurban olayım sana bir şey söyleyeyim.
Kaç para maaş alıyorsun?
Madem iyiyse bir şey.
Kaç para? Bir dakika dur.
Baza kaç para?
Kaç para maaş
Baza kaç para?
He?
alıyorsun? Bir dakika.
Baza kaç para?
Bir
Hangi baza?
Sen o işi yapıyorsun ya.
dakika baba. Bir dakika dur.
He. 10 bin lira baza ama müşteri alıyor. Alıyor.
Abi
Alıyor ama.
Sakin ol, sakin ol.
kaç para maaş alıyorsun? Emekli maaşın kaç para?
10 bin lira.
Ne alabiliyorsun?
10 bin lira. Ne mi?
Kira verebiliyor musun?
Bak zamanda çalıştım, sırtımda çimento taşıdım ama bir tane ev yaptım daire, tamam mı? Ev kirası vermiyorum. He.
Şimdiki adam çalışıp da yapamıyor.
Çalışıp da mı?
17 bin liraya ne yapacak 17 bin liraya?
Şimdiki adam tam çalışmıyor. Şimdiki adam tam...
Bir şey söyleyeyim sana. Ben sana diyorum ki 12,5 bin lira.
Ya bedavadan zengin oluyorlar. Çabucak zengin olacaklar. Ondan sonra turşu bile koyunca turşu olmuyor mu?
Örnek gösteriyorum sana.
Ya bırakın ya, bırakın ya.
Almanya'daki emekli seni ülkende.
Almanya misal verme. Türkiye ver, Türkiye.
Suriyeliler zengin edeceğiz.
Yavrum.
Sen Antalya'ya tatile
Bak.
Şuradan.
Yavrum bak
gidebiliyor musun?
Şuradan.
istemeyen.
Beyefendi bir dakika, bir dakika.
Nereye gidersen
Almanya'da gıda enflasyonu %2,5.
Abi köşeye sıkışınca
Bizde %71. Ne oldu bize?
ya gitsin Almanya'ya. Beğeniyorsa gitsin.
burası benim vatanım.
Allah Allah.
Almanya'da ne işim var?
Tutan mı var? Arabistan'a gitsin, Almanya'ya gitsin, İngiltere'ye gitsin.
Almanya'da ne işim var?
Allah Allah.
Burası benim vatanım.
Tamam abi sinirlendi, fazla şey yapmıyor.
Marketler zaten para kazanıyor.
Tamam sen
Tansiyonun çıkacak dayı, devam et sen.
Tuzun kuru, tuzun.
Şimdiki insanlara şükür yok, tamam mı?
Biz elhamdülillah diyoruz.
Şükür yok. He, ellerde o zaman su, sen de bendensin o zaman.
Elhamdülillah.
He, o zaman su.
İyi barıştılar tamam. <laughs>